Merhaba, kod yazarken yapay zeka asistanlarının bazen güncel olmayan bilgilerle kafamızı karıştırdığını biliyoruz, değil mi?
Evet, sık karşılaşılan bir durum maalesef.
İşte bugün tam da bu soruna biraz farklı bir açıdan yaklaşan bir aracı, Context 7'yi mercek altına alıyoruz.
Hı hı.
Elimizdeki kaynak da bu aracı bayağı detaylı inceleyen bir YouTube videosu. Mesele sadece yapay zekayı daha akıllı yapmak değil sanki, daha çok ona doğru güncel bilgiyi anlık olarak sunmak gibi.
Kesinlikle öyle.
Peki bu kopya kağıdı yöntemi diyelim, gerçekten işe yarıyor mu acaba? Gelin bir bakalım.
Bence ilginç bir yaklaşım. Yani temel sorun şu, bu yapay zeka modelleri hani geçmiş verilerle eğitildiği için özellikle böyle hızla güncellenen kütüphaneler, frameworkler konusunda falan geri kalabiliyor.
Evet, çok hızlı değişiyor her şey.
Aynen. Context 7 ise modeli yeniden eğitmek yerine ona güncel belgelere doğrudan erişim sağlıyor. Bu şekilde o bilgi boşluğunu doldurmaya çalışıyor. Yani modelin kendi bildiğine güvenmekten epey farklı bir mantık bu.
Peki Context 7 tam olarak ne o zaman? Anladığım kadarıyla Upstash geliştirmiş bir MCP sunucusuymuş. MCP neydi? Metacall Protokol.
Doğru.
Ve şey diyor, binlerce popüler kütüphanenin belgelerini almışlar, yapılandırılmış bir formatta indekslemişler.
Evet, 3500 civarıydı sanırım.
Öyle mi? Bayağı iyi. Yani diyelim ki Claude 3 Sonnet gibi bir model, mesela yeni çıkan Next.js 15'i bilmiyor ya da eski yanlış CDN linkleri veriyor. İşte Context 7 burada mı devreye giriyor?
Aynen öyle, tam o noktada. Nasıl çalıştığına gelirsek, belgeleri yapılandırılmış halde tutuyor dedik ya. Siz bir soru sorduğunuzda ilgili kısımları bulmak için bir tür RAG benzeri bir arama yapıyor. Retrieval Augmented Generation mantığı yani.
Hı. RAG.
Kısacası sorgunuzla en alakalı doküman parçacıklarını bulup getiriyor. Ne kadar detay isterseniz ona göre getireceği bilginin boyutunu, yani token limitini ayarlayabiliyorsunuz.
Anladım.
İlla MCP sunucusu kullanmak zorunda da değilsiniz bu arada. İsterseniz hani ilgili bağlamı manuel olarak kopyala yapıştır da yapabiliyorsunuz. Ama burada kritik bir nokta var, altını çizmek lazım. Belgeleri sadece getiriyor, özetleyemiyor.
Aa, özetleyememesi ilginç. Bu pratikte nasıl bir fark yaratır ki? Yani sadece ham belgeyi vermek yetiyor mu modele?
Yani iyi bir soru. Tabii modelin o getirilen belgeyi anlayıp doğru şekilde kullanması gerekiyor. Özetleme yeteneğinin olmaması belki modelin biraz daha fazla ham metinle uğraşması demek olabilir. Ama amaç en azından doğru ve güncel bilgiyi modelin önüne koymak.
Anladım, anladım. Peki bu aracı mesela Cline veya RooCode gibi hani kullandığımız geliştirme ortamlarına entegre etmek kolay mı? Kaynak ne diyor bu konuda?
Kaynağa göre oldukça basit görünüyor aslında. Context 7'ın GitHub sayfasından bir kod parçası alıyorsunuz. Onu kullandığınız aracın, mesela VS Code'un MCP yapılandırma dosyasına yapıştırıyorsunuz. Bu kadar.
O kadar mı? İyiymiş.
Evet, kurulumdan sonra da iki temel fonksiyonu kullanıyorsunuz. Resolve Library ID var, bu doğru kütüphaneyi bulmak için. Bir de Get Library Docs var, bu da o kütüphanenin belgelerini çekmek için.
Yani iş akışı şöyle mi oluyor? Ben bir soru soruyorum, yapay zeka önce hangi kütüphaneden bahsettiğimi anlamak için Resolve Library ID'yi kullanıyor.
Aynen.
Sonra da benim belirlediğim token limiti dahilinde Get Library Docs ile ilgili dokümanları getirip bana veriyor, yani kod üretiyor.
Tam olarak öyle işliyor. Hatta kaynakta güzel bir ipucu da veriliyor. Sık kullandığınız kütüphanelerin kimliklerini bir dosyada tutarsanız, her seferinde Resolve Library ID ile tekrar tekrar arama yapma maliyetinden kurtulabilirsiniz.
O mantıklı. Hem zaman kazandırır hem de API maliyeti varsa onu azaltır.
Aynen öyle.
Bu yaklaşımın gücünü gösteren pratik bir örnek de vardı galiba kaynakta, değil mi?
Evet, oldukça etkileyici bir örnek. İncelemede yapay zekaya şey soruluyor. Çok yeni çıkmış OpenAI Agents SDK hakkında bir soru. Normalde modelin bunu bilmesi pek mümkün değil. Çok yeni çünkü.
Hı.
Ama Context 7 önce doğru kütüphane kimliğini, yani Library ID'yi buluyor. Sonra Get Library Docs ile ilgili belgeleri çekiyor ve sonuçta yapay zeka bu güncel bilgilere dayanarak doğru kodu üretebiliyor.
Vay be.
Hatta şey bile yapıyor, bulduğu bu yeni kütüphane kimliğini ileride tekrar kullanmak üzere bir dosyaya kaydediyor.
Bu gerçekten potansiyelini gösteriyor bence. Ama tabii her çözüm gibi bunun da mutlaka sınırları vardır, değil mi?
Elbette, elbette. Biraz önce konuştuk ya, mesela belgeleri özetleyemiyor. Sadece vektör araması ve token limitine göre ham belge getiriyor.
Evet.
Bir diğer önemli kısıtlama CDN yolları gibi bilgiler. Bunlar genellikle belgelerde doğrudan yazmaz. Dolayısıyla model, mesela en güncel CDN adresleri konusunda hala yanıltıcı bilgi verebilir.
Doğru.
Ve belki de en önemlisi hani indekslenen belgelerin her zaman %100 mutlak güncel olmayabileceği gerçeği. Mesela inceleme sırasında Amazon Nova SDK veya Dart belgelerinin eksik olduğu belirtilmiş.
İşte bu biraz düşündürücü. Yani güncel belgeler sağlıyor diyoruz ama yeni çıkan bir SDK eksikse aracın temel vaadi biraz zedelenmiş olmuyor mu?
Ya bu önemli bir soru tabii. Aracın etkinliği, Upstash'ın bu belgeleri ne kadar hızlı ve ne kadar kapsamlı bir şekilde indeksleyebildiğine çok bağlı.
Eksikler mutlaka olacaktır ama yine de modelin kendi başına sahip olduğu, belki aylar öncesine ait bilgiden daha güncel olma potansiyeli taşıyor bence.
Anladım. Peki tüm bunları şöyle bir toparlarsak, sizin için ne ifade ediyor bu araç? Kimler için daha faydalı olabilir?
Bence özellikle Next.js gibi, Three.js gibi sık sık güncellenen, popüler kütüphanelerle çalışan geliştiriciler için değerli bir araç olabilir gibi duruyor.
Hı hı.
Upstash tarafından desteklenmesi de hız ve güvenilirlik açısından bir artı tabii. Muhtemelen tek başına her derde deva olmayacaktır ama mesela Search MCP gibi diğer araçlarla birlikte kullanıldığında yapay zeka destekli kodlama araç kutunuza kesinlikle faydalı bir ekleme olabilir. Yani modelin bilgi eksikliğini tamamen gidermese de önemli ölçüde azaltabilir.
Anlıyorum. Yani sonuç olarak Context 7, yapay zekanın o bilmiyorum demek yerine yanlış bilgi uydurma sorununa, ona doğru kaynakları göstererek çözüm bulmaya çalışan zekice bir yaklaşım sunuyor diyebiliriz.
Kesinlikle modelin kendi içsel bilgisine, yani eğitim verisine güvenmek yerine dışarıdan yapılandırılmış ve ideal olarak güncel verilere erişmesini sağlamak. Özellikle teknolojinin bu kadar hızlı değiştiği bir alanda bence çok mantıklı bir strateji.
Ve bu da bizi aslında şu düşünceye getiriyor. Diyelim ki kaynak belge güncel ve doğru. Peki yapay zekanın bu belgeyi doğru bir şekilde anlama ve daha da önemlisi hatasız bir şekilde uygulama yeteneği ne kadar güvenilir?
Evet, kritik soru bu.
Yani sorun sadece doğru bilgiye erişim mi, yoksa asıl zorluk yapay zekanın bu bilgiyi doğru yorumlayıp doğru şekilde kodlamasında mı yatıyor? Belki de cevap ikisinde de gizlidir. Ne dersiniz?